İyi.
Vekalet vereceksin ya.
Vekalet ver Mehmet.
Vekaletini verdim.
Kabul ettim üç sefer.
Vekaletini verdim.
Kabul ediyorum.
Vekaletini verdim.
Kabul ediyorum. Allah kabul etsin. Allah Allah.
Bismillah, Allahu Ekber.
Allah kabul etsin Mehmet abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bana şunu arabaya yükleyin. Ben gidip kapıyı açıp üstümü değişip.
Eve mi getireceğiz?
Ha orada kesin.
Çekmiyor. Ha nihayet.
Gelin kardeşlerim gelin size yine böyle yemeklerde güzel güzel etler yapılsın diye. Gördüğünüz gibi ne yazıyor orada?
İyi akşamlar dostlar. Biz yine çalışıyoruz.
Ceyhan Adana Sağkaya Mahallesi Yatılı Erkek Kur'an Kursu Hafızlık Okulu çocuklarımıza
Gördüğünüz gibi Ceyhan Adana, Adana Ceyhan, Müftülüğü Sağkaya Mahallesi Yatılı Erkek Kur'an kursundayız.
bir hayırseverin koyunuydu kardeş. Biz ilettik. Hocam.
Afiyet olsun.
Bu yavrularımız, bu kuşlarımız
Amin.
He.
inşallah bu koyun et.